Kosanovic şimdi köşe vuruşunu kullandı. Kavisi bir orta, kafa, top direkten döndü. Selçuk. Dakika kırk sekiz. Kosanovic köşe vuruşunu kullandı. Kafa Lukac. Gole izin vermiyor Lukac. Tanju. Oyunun yönünü değiştirmek istiyor Tanju. Miguel Lopez. Lukac kalesinde değil. Adis Jahovic. Gufran kale boş. Yohan Gufran son anda müdahale. İnanılmaz bir pozisyon. Caner topun çizgiyi geçmesine izin vermiyor. İnanılır gibi değil. Müthiş bir pozisyon yaşandı. Teleset Mobilya Akhisarspor kalesinde. Gufran. Ondan Selçuk. Yerden pas Jahovic'e. Jahovic dokundu. Gufran topu aldı. Yohan Gufran vuruyor. Lukac çıkardı. Gole izin vermiyor Lukac, korner. Kalabalık geldi Göztepe. Kosanovic yaptı ortayı. Kafa ve gol! Bu kez atıyor Selçuk Şahin. Dakika altmış dokuz. Göztepe bir, Teleset Mobilya Akhisarspor sıfır. Tanju taç atışını kullandı Tanju. Aşırılan top. Yohan Gufran, Lukac. İzliyoruz. Olcan şık pas. Sissoko. Miguel Lopez. Lopez süratli. Lopez ayakta kaldı. Miguel Lopez yaptı ortasını. Emnes dışarıya. Beraberlik şansı kaçtı. Müthiş bir top kazanma mücadelesi. Şimdi Olcan. Pas geçmedi. Andre Castro. Castro derin oynadı. Adis Jahovic verdi pasını Halil'e. Halil ve gol! Halil Akbunar. iki sıfır. yetmiş dokuzda fark ikiye çıktı. Atak devam ediyor. Daniel Larsson. Soner. Soner yerde kalıyor. Karşılaşma hakemi yardımcısına uydu. Bayrak havada, offside. İzliyoruz. Paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Ege derbisinde kazanan Göztepe.